Merhaba dostlar, Plant Game'e hoş geldiniz. Bugün Asfalt'a yeni gelen Pagani Imola özel etkinliğini oynayacağız. Şöyle etkinliğin içerisine girdiğimizde birinci aşamadan başlıyoruz. Birinci aşamada bizden istedikleri yarışı bitir klasik olarak yirmi saniye nitro istiyor. dört akrobasi, bir şok dalgası, beş sıçrama, üç kusursuz nitro ve son olarak da bir on sekiz saniyeden daha hızlı yarış ve altı yüz elli metrede drift at diyor. Girdiğimiz zaman şöyle yarıştan önce bu araç için bize üç yakıt veriyor ve her bir yarış için de iki enerji istiyor. Tabi şöyle hemen bir geri geldiğimizde birinci aşamada beş tane görev tamamlayabilirsek eğer ikinci aşamaya ve daha sonraki aşamalara geçeceğiz. İkinci aşamadaki aracı da yine ücretsiz yarıştıracak mı? Onu bakalım göreceğiz. Evet. Şöyle hemen yarışa girelim. Vahşi Topraklar İskoçya. Birinci aşamadan başlayalım bakalım. Tabii bir önceki etkinlikte olduğu gibi, Grand Prix'ten önceki etkinlikte olduğu gibi birinci aşamayı tamamlıyoruz ama ikinci aşamada e, bu aracı bizden isteyecek mi? E, yoksa ücretsiz olarak yarıştıracak mı? Bunu göreceğiz. Şöyle sıçrama görevlerini yapalım. Aynı zamanda akrobasiyle birlikte yapalım. Bir akrobasi görevi daha yapalım şöyle. Yarışın yüzde seksenini tamamladık. Ne olur ne olmaz. Şuralarda biraz daha akrobasi yapalım ki eksik kalmasın.
Muhtemelen ku-, şeydi, kusursuz nitro görevini de tamamladık zaten. Şurada son olarak iki akrobasi daha yapalım. Yarışı tamamlayalım. Bakalım şu anda görevlerden kaçını yaptık? Yarışı bitir. Onu yaptık. yirmi saniye nitro. Bu görevi de yaptık. Evet. dört görevi de yaptık. Sadece bu sondaki kaldı. Şimdilik bunlar bize yeterli. Sadece bir tane görev kaldı ikinci aşamaya geçmek için. Zaten bu araçta üç tane yakıt var. Onları bir oynayalım. Ondan sonra bakalım. Güzel de ödüller verdi. otuz bin kredi verdi. Destansı bir kart. Bir de A sınıfı için yükseltme hakimiyet kartı verdi. Hemen ikinci yarışa geçelim. Aynı şekilde yarıştığımız takdirde ikinci etabı açacağız. Maalesef bir kaza yaptık orada. Devam edelim. Zaten şu anda birinci olmak gibi bir amacım yok. Öncelikli olarak o görevleri tamamlamak amacı. İkinci aşamaya geçebilmek. Biraz terste kaldık. Yapacak bir şey yok. Son bir kazamızı da yaptık. Şurada bir akrobasi sonuncusunu saymadı. Bakalım.
Şu an zaten toplamda sekiz görev yaptık. İkinci aşamayı açtık. Hemen oraya da bir bakalım. O araçla bizi yarıştıracak mı? Yoksa yarışamayacağız mı? otuz bin krediyi aldık. Nadir kartlardan bir tane. Devam edelim. Hemen bir geri gelelim. Şimdi ikinci aşama açıldı ama bu araç bizde var mı bir bakalım. Araç istem maalesef. Ha, burada tabii etkinliğin açılmasına üç saat yirmi sekiz dakika diyor. Ee, muhtemelen yarıştıracak. Çünkü çizim al derdi eğer bu araçla bizi yarıştırmasaydı. Onun için biz şimdilik birinci aşamadan devam edelim. Şuradaki diğer görevlerimizi de tamamlayalım. Öndeki araçların bu bıraktığı mavi çizgileri takip ederek de aynı zamanda nitromuzu doldurabiliyoruz. Onu da yine daha hızlı bir şekilde aracı kullanmak için oradan faydalanırız. Maalesef şurada bir kaza yaptık. Sağlık olsun. Aynı şekilde akrobasi hareketleriyle de devam ederek yarışı tamamlayacağız. dört görevde buradan tamamlasak toplamda on iki göreve ulaşmış oluruz.
Evet. Şu anda bu araçla yakıtımızı bitirdik. Şöyle bir göz atalım. Bunu da tamamladık. Evet. Toplamda on iki görev tamamladık. Birinci etaptan sadece bu kaldı. Bunu da yine, e, daha sonraki etaplarda eğer ki görev sayımız yetersiz kalırsa bunu da tamamlamak için zorlarız. Şimdilik ikinci etabı garantiledik. İkinci etap açıldığı zaman oradan aynı şekilde devam edeceğiz. Yine ödüllerimizi burada aldık. Şöyle bir geri geleyim. Günlük ücretsiz paketlerimizden de bir açalım. Klasik olarak. Evet, bu arada Lotus Evora aracında üç çizim daha aldık ve yıldız yükselttik. üç yıldıza yükseldik bu araçta da. Gayet güzel bir araba. Bunu da kariyer modunda kullanırız. Orada işimize yarar. Şöyle yapalım. Buradan da şöyle bonus paketlerden beş tane hakkımız var. Onları da açalım. on üç jeton. Bu araçtan zaten yeterince toplamışız. Onun için dönüştürme parası kazanıyoruz. on üç jeton daha aldık. Evet dostlar, bugünkü videoya son verelim. Ee, ikinci etapta görüşmek üzere. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.